Beşinci sınıfta bir hoca değişti. Şimdi ben hep tefsir derslerinde görmüşsünüz, çikolata atıyorum.
Evet.
Yani tefsir dersinde çikolata atılmaz, değil mi?
Hı.
Yani bunu bilerek de bir yerden tefsir, hiçbir Razi kitabı, Razi'nin tefsirine yazmaz, <laughs> Kurtubi tefsirine yazmaz. Hiçbir hoca da atmaz. Esasında bilinçaltıma nereden yerleşmiş? Şimdi hoca baktı sınıfta bir atalet var. İşte o harçlıklarımızdan az bir para biriktirdi. Çikolata aldı. Dedi dersi anlatacağım şeyi kim bilirse gelip buraya defterini gösterirse koşacaksınız bir de.
Hı.
Hem bileceksiniz, hem izleyeceksiniz, hem yapacaksınız, götüreceksiniz hoca. Hoca birinci götürürseniz çikolatayı siz alacaksınız. Tabii o zaman bayramda sırf çikolata yiyoruz. Dedim yani ben bu çikolatayı bir deneyeyim bakalım.
Evet.
O çikolatayı kazandım. Sonra sınıf birincisi, sonra okul birincisi oldum.
Ah, beşinci sınıftan itibaren.
Tabii yani annem, annemin babanın gayretini Allah Teala onların niyetine de göre bir hocaya getirdi. Yani tesadüf değil hiçbir şey.
Evet. Tabii ki.
Yani benim ruhumu hareketlendirebilecek bir hocanın gelmesi Allah'ın bir lütfu. Ama burada anne ve babanın vazgeçmemesi.
Hı.
Yani okumaya heveslendiren, devamlı ümit kesmeyen bir anne Allah Teala öyle bir hoca getirince ben şimdi eğitim hayatına girmiş oldum.
Çok güzel.